Merhabalar, hoş geldiniz. Galatasaray gündemiyle karşınızdayız. Galatasaray'ın Lionel Messi sürprizi olay yarattı. Galatasaray Kulübü Başkanı Özbek, Arjantinli yıldız Lionel Messi'yi transfer edebilecek ekonomik güce sahip olduklarını söyledi. Galatasaray üç sezon üst üste şampiyonluk yaşadığı Süper Lig'e hükmederken Dursun Özbek'in Lionel Messi yanıtı tüm dünyada konuşuldu. Galatasaray son yıllarda dünyaca ünlü futbolcuları kadrosuna katma konusunda önemli başarı yakaladı ve bu sayede Türk futbolundaki üstünlüğünü pekiştirdi. Forvet Icardi önce kiralık gelmiş, ardından bonservisi alınarak kalıcı hale gelmişti. Arjantinli golcü iki bin yirmi üç yirmi dört sezonunda Süper Lig'in gol kralı olmayı başardı. Kulüp bu yılın başlarında Nijeryalı santrfor Osimhen'i altmış beş milyon sterlin yani yaklaşık seksen beş buçuk milyon dolar bedelle transfer ederek Türk futbol tarihinin en pahalı transferine imza attı. Ayrıca Wilfried Zaha ve Belçikalı oyuncu Mertens gibi yıldızları bonservissiz kadroya kattı. Torreira gibi kilit isimlerle de kadro derinliğini güçlendirdi. Ancak Messi transferi bambaşka bir seviyeyi temsil ediyor. Arjantinli süperstar iki bin yirmi üçte Inter Miami'ye katıldığından beri kulübü adeta dönüştürdü. Takımı kulüp tarihindeki ilk kupa olan Leagues Cup zaferine taşıdı. iki bin yirmi dörtte Supporters Shield kazanılmasında da başrol oynadı ve takımın lig tarihindeki en yüksek normal sezon puanına ulaşmasını sağladı. Messi'nin sahadaki etkisi sadece takımını değil tüm M L S'nin dünya çapındaki itibarını da yukarı taşıdı. Deneyimli yıldız yakın zamanda oynanan M L S Cup Playoff turlarında da yine belirleyici performanslar sergiledi. Ancak Messi'nin M L S'deki dünya çapındaki profili Galatasaray Başkanı Dursun Özbek'i durduracak gibi değil. Türk gazetecilerin Messi iddialarını sorması üzerine Özbek şu ifadeleri kullandı. Messi mi dediniz? Galatasaray'ın en güçlü olduğu nokta yaptığı transferlerdir. Çok fazla transfer yapmadık ama ihtiyaç duyduğumuz transferleri yaptık. Takımı koruduk. üç yıl üst üste şampiyon olan takımın omurgasını tuttuk. Neredeyse tüm kadroyu koruduk. Bu transferlerle başarılı bir takım kurduğumuza inanıyorum. Standardı çok yukarı taşıdık. Türk futbol tarihinin en yüksek bedelli transferini gerçekleştirdik. Galatasaray'ın ekonomik gücü bu seviyedeki transferlere uygun. Özbek sözlerini şöyle sürdürdü. Başarı seviyesini çok yukarı çıkardık. Bu yüzden Messi sorusunu rahatlıkla sorabilirsiniz. Tüm bunları yaparken finansal dengemizi koruyoruz. Bu dengeyi bozacak adım atmıyoruz. Yaptığımız her şey kulübün mali kalitesi içinde olmalı. Bu yüzden iyi bir takım kurduk ve Avrupa'da hedeflerimiz var.
Bu hedeflere ulaşmak için gereken ne varsa yapacağız. Galatasaray Başkanı Özbek'in Messi hayalini gerçeğe dönüştürmesi önünde birkaç engel var. Arjantinli süper yıldız kısa süre önce Inter Miami ile kontratını iki bin yirmi sekiz yılına kadar uzattı. O tarihte kırk bir yaşına girecek olan Messi, Florida kıyılarındaki yaşamından da son derece memnun olduğunu sık sık dile getiriyor. Messi kısa süre önce yaptığı bir açıklamada şunları söyledi. Barça'da yaşarken çok mutluyduk. Ailem, çocuklarım, her şeyimiz oradaydı. Hepimiz orada büyüdük. Düşünün, on üç yaşında gitmiştim. Tüm hayatımı orada kurdum. Miami'ye gelişimiz ise tamamen bir aile kararıydı. Buradaki deneyim harika oldu. Öncelikle bu muhteşem şehirde yaşamak, ardından insanların gösterdiği sevgi, her şey mükemmel dedi. Yine de Galatasaray için küçük bir umut ışığı var. M L S sezonu Aralık ile Mart aylarında kapalı olduğundan Messi bu dönemde lig maçlarında oynamıyor. Gelecek yıl A B D, Kanada ve Meksika'nın ev sahipliği yapacağı Dünya Kupası'nda ülkesini şampiyonluk yolunda bir kez daha sahaya çıkarmayı hedefleyen yıldız futbolcu Inter Miami'den yıllık on beş milyon sterlin yani yaklaşık on dokuz milyon yedi yüz bin dolar kazanıyor. Ancak Galatasaray son yıllarda yüksek maliyetli transferlerde ne kadar cesur davrandığını gösterdi. Dolayısıyla dünyanın en büyük yıldızlarından birini ikna etme konusunda geri adım atmayabilir.